Arkadaşlar merhaba oyun severler. Bugün yine bir Clash of Clans videosuyla hepinizin karşısındayım. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Maalesef ki video atamayacaktım ama şimdi atıyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoya like, beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu köyümüzde güzel bir ganimet harcayacağız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Güzel ganimetler harcayacağız. Saldırılar falan yapacağız. Bir tane inşaatımız boşta ama şurada 4 saatlik 2 tane inşaatımız var. Karakışla 4 saate bitiyor ve burada bir büyücü kulesi 4 saat 36 dakikaya bitiyor. Hemen şu inşaatları 10 kat hızlandırdık arkadaşlar. Ve hızlandırdıktan sonra yapacağız arkadaşlar saldırıları. Ve şimdi isterseniz bir klan kalemizi bir balon alalım. Balon elektrik ne alalım. Gelelim arkadaşlar. Bu arada bura benim klanım. Evet, direkt Azerbaycan isimli klan arkadaşlar. Klan kodunu kopyalayarak klanıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir klan. Ama ligde biraz zayıfız. Ama yine de daha yukarılara gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakın savaş günlüğünde gümüş biriz. Geçen ligi 5. sırada bitirdik. Şu son 3 savaşı yeniliyoruz ama bakın 97, 95 falan olduğumuz zamanlar da oldu arkadaşlar. Hemen bir bağış alıp gelelim. Hemen bir elektro diyelim ve bakalım gelecek mi elektro? Elektro yok. Elektro var mı acaba? Bakalım. Elektro attı güzel. Yıldırım büyücüleri olsaydı tamam ya, yıldırım çok önemli değil. Atsalar da olur, atmasalar da olur. Hemen klandan ayrılalım. Şimdi saldırı yapalım mı? Yapalım. Bir saldırı yapalım. Saldırı yapalım ve gelelim arkadaşlar. İnşallah güzel bol ganimetli ve kupalı bir köy çıkar. Kupa çok önemli değil aslında ama evet, çıkarsa iyi olur ya. Çıkarsa iyi olur. Bu köyün iksiri çoktu ama altın çok düşük olduğu için saldırmadım. Oo, tamam. İşte tam da benlik bir köy. Tam da benlik bir köy. Ve bu köye saldıracağız arkadaşlar. Şimdi nereden saldırabiliriz? Şu iki hava savunmasını keselim önce bir. Orduyu güçlendirelim hemen. 1, 2, 3, 4 tane yıldırımı attım. Büyücü kulesi, hava savunması ve hava taklayıcısını kestik arkadaşlar. 1, 2, 3, Ve 4 tane attım arkadaşlar yine yıldırımı. Ve bir tane buradan attım ve evet şimdi burada bir kraliçeni atıyoruz. Barbar kralı attık. Şuradan attım. Ejderlerimi bir ejder buraya, bir ejder buraya. Elektriği tam orta ortaya attım arkadaşlar. Neyse güzel bir saldırı ejderimizi 18 bir kraliçesi varmış. Hemen bir hava savunmasını aldık. Diğer hava savunmasını da aldık. Güzel. Köyün hava savunmaları bitti arkadaşlar. Elektromuz bayağı bir ejderimiz falan yaşıyor. Ve köyü bence üçleyeceğiz gibi. Bakalım burada solda ejderlerimiz birazcık öldü. Ama sağda ve ortada gümbür gümbür geliyoruz arkadaşlar. Hemen savaşı izliyoruz. X yayını falan da aldık. Ha, elektromuzun canı da full olduğuna göre artık yani bu savaşı üçlememek bence olmaz yani. Çok ayıp olur. Supercell. Tamam. Kaç tane ejder var ya orada? Gerçekten çok güzel bir saldırı. Çok temiz bir saldırı oldu. İki tane hava savunmasını kesmemiz gerçekten çok güzel oldu. Bizim için avantaj oldu. Yani 4 tane artık savunmayı yıkmak zorunda kalmadık. 2 tanesini yıkmak zorunda kaldık. Kraliçenin özelliğinde bastım arkadaşlar. Güzel bir ganimet de geldi. Zaten çok da ihtiyacımız yoktu aslında. Bayağı bir ganimetimiz vardı ama videonun güzel olması adına gerçekten iyi bir ganimet oldu arkadaşlar. Bu arada kanalımın ismini değiştireceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi o 500.000 iksir kazandık ve 500.000 de altın kazandık arkadaşlar. 2700'de kara iksir ve 18'de kupa kazandık arkadaşlar. Güzel 380.000 altın geldi. Hemen bir daha eğitelim arkadaşlar. Kanalımın ismini değiştireceğim arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi kanalımın ismi Yusifinho 57 ve onu da değiştireceğim arkadaşlar. Ne koyacağım ama yani düşüneceğim arkadaşlar. Bir şey koyacağım. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı ve beğenseniz de videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Şu araçları falan hepsini kaldır abi. Hepsini kaldır. Zaten hiç gerekli değil bizim için. Çalımalı. Bir tek şu dekorasyonlar kalsın. Aa, yani bu başlamış mı ya abi? <clears throat> Neyse başlamış, daha benim haberim yok. Gerçi görmüştüm de ama yine de bunu yapmamıştım. Tamam neyse. Lafı çok uzatmayalım. Kraliçeni basmak istiyorum ben bugün arkadaşlar. Kraliçe neredesin sen? Hadi canım. 48 bin istiyor ve Barbar Kral için 34 bin istiyor. Ve evet 92 bin. Toplam 92 bin istiyor arkadaşlar. İki tane kral ve kraliçeni aynı anda basabiliriz. Bir dakika. Oo, kitapla da bitirebiliriz aynı anda. Güzel olur gerçekten. Kitapla da bitirebiliriz. Ne kadar istiyor? 2 gün 10 saat. Tamam. Kitap bence olur ya. 2 gün 10 saat ama buna da 2 gün 10 saat istiyor. Ben kraliçeyi bir basacağım. Kraliçemi bastım. Ve kraliçemi hemen kitapla bitiriyorum artık. Bitirdik. Güzel. Kitapla bitirdik. 15 seviye oldu kraliçemiz anında ve kara iksirimiz bitti. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Barbar kralı basalım artık. Savaştan bir savaş daha yapalım. Ondan sonra yaparız. Ondan sonra yükseltiriz. Evet. Şimdi bir ordumuz daha var. Altın 2 harcamam gerekiyor. Çok yüksek kalmış. Arkadaşlar barbar kralı mı basalım yoksa Valkür'ü veya Golem'i mi basalım? Bence <laughs> laboratuvardan mı basalım yoksa çok kararsız kaldım. Kararsız kaldım. Bence bir barbar kralı basalım ama şimdi değil. Barbar kralı basarız. Laboratuvarda iksirli şey yükseltiriz. Oo, yıldırım büyümüş birazcık zayıf kalmış. Yıldırımı hemen basmalıyız. Yıldırım 6 seviye olmalı arkadaşlar. Gerçekten 6 seviye olunca yıldırım bayağı bir güçlü oluyor. Hasarı da artıyor arkadaşlar. Evet, altınımızı da birazcık azaltabiliriz. Bakalım inşaatçıya sordum. Ne yükseltebilirim? Büyücü kulelerini bir fullleyebilirsin diyor. Büyücü kulelerini basalım. Ve 6, 7 olacak. Max seviyede olacak belediyenin alışveriş seviyede. Bu da max seviyede olacak ve bu da max seviyede olacak arkadaşlar. O yüzden ben bir bunu basalım. Artık büyücü kulelerinden bir kurtulalım. Bir oh diyelim yani. 3 günde zamanı varmış. Bunu belki bitiririz. Ama belki diyorum. Hazinemizde ne kadar varmış? 1020 ganimet varmış. Onu da aldık ve hemen bir sonraki saldırıya geçelim arkadaşlar. Geçelim. Bakalım nasıl bir güzel ganimeti bir köy bulacak mıyız? Oo, aslında güzel bir ganimeti köy geldi. Hemen bu köye saldıralım. Saldırmadan olmaz çünkü. 1, 2, 3, 4, 4 tane yıldırımı attım arkadaşlar. Oraya atalım mı yoksa buraya mı? Buraya. Bence bir buraya atalım yıldırımı. 1, 2, 3, 4. Güzel. 4 tane attık arkadaşlar. Şuraya da bunu abi nereye attım ben? Tamam, zaten çok önemli değil. Değil zaten.
Şuraya ortaya atmayayım bari. Ama yine de güzel oldu. Aa, sağdaki ejderler ölecek gibi ya. Sağdaki ejderler ölmeyin ne olur. Ortaya çok güzel bir giriş yaptık ama sağdakiler ölecek gibi. Ya sola ben sağa az attım. Sola galiba bayağı çok attım. Ama tam aksini yapmış olabilirim ya. Sağa gitti ejderlerim. Güzel. Güzel. Abi bu kaldı. Ya o alamadık onu abi. Nasıl oldu bu? Tamam, büyücü kulesini al bari. Büyücü kulesini al. Yok ya. Hiç gelmeyecek gibi. Hiç gelmeyecek. O hava savunması kalmasaydı orada güzel olurdu ya. Yıldırımla birazcık hasar verebilirdik ama zaten hasar verseydik de olmayacaktı. Sağlık olsun. Daha savaş bitmedi arkadaşlar. Ganimeti kalmış köyün. Bir alalım, 5 milyon olsun. Ve bu kara iksiri falan da alalım. Ganimetini alıp çıkalım yani birazcık. Ya üfleme ya sen. Sen de üflüyorsun, bizi geriye atıyorsun ya. Bu iskelet şeye gelmiş ya. Sezon özellerinden gelmiş muhtemelen. Ben de alacağım arkadaşlar. Öyle dekorasyonlara gerçekten bayılıyorum. Alacağım. Ben de o adama bak. Bir dekorasyon yapmış. Ben de böyle köyümün her tarafına yapmak istiyorum onları arkadaşlar. Zaten yapacağım inşallah. Yani yarısını bilmem ağaçla falan kaplayacağım. Diğer tarafını da şöyle bilmem sezon üzerlerinden falan gelen şeylerle, bayraklarla falan tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten o kadar ağacı dikene kadar ömrüm biter benim. <laughs> Neyse, çok konuştum. Ve hemen savaşı bir bitirelim. Zaten adamın ganimetini aldık. 300 bin falan aldık. 200 bin kaldı ama yine de olsun. Hemen bakalım. Ne olacak? 505 milyonluk bir ganimetimiz var arkadaşlar. Güzel. Hemen ortadan hızlı eğitim diyelim. Hızlı şekilde eğittik mi? Gayet. Tamam, hızlı eğitim. Arkadaşlar bu arada kanala hala abone olmadınızsa abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Like'lar, aboneler birazcık az geliyor arkadaşlar. O yüzden videoları birazcık geç geç atıyorum ama yine inşallah yani size güveniyorum. Size güveniyorum. İnşallah like'lar, aboneler atsın. Günlük videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Şu iki abi bu büyücü kulesi hala bitmedi ya. Tamam, o büyücü kulesi bitti. Biz de bir barbar kralı 13. seviyeye gönderelim arkadaşlar. 13. seviye barbar kralımız hayırlı uğurlu olsun. Bakın şu altın biletleri yani bilmem ya, like'lar, aboneler falan artırsa gerçekten arkadaşlar, sözüm söz 10.000 falan abone geçersek güzel bir altın bilet alacağız arkadaşlar. Güzel bir altın bilet alacağız. Şimdi ne yükseltmeler yapabiliriz? 20.000 kare iksirim var. Onları da toplayıp 50.000 yaparak şurada golemi veya Valkyrie'yi yükselteceğim.
5 milyonluk ganimeti ne yapabiliriz? Mesela yani 4 milyonu bunu geliştirmek. Belki 6 seviye okçu kulesi. Bakalım 6 seviye mi bizde? Kaç seviye? Okçu kulesi neredesin? Bu köyü ben ilgilenmiyorum da tamam 5'e yollayalım. 5'ten de 6 yaparız. Ben okçu kulesini geliştirebiliriz arkadaşlar. <laughs> Güzel bir mantık gerçekten. Tamam. Şimdi bir tane daha ne yükseltebiliriz? Ne yükseltebiliriz? Ne yükseltebiliriz derken bana top yükseltebilirsiniz. Okçu kulesi topları bir bitirelim. Tamam, topları fullleyelim arkadaşlar. Tamam, okçu top verdim videonun hakkına, tamam. Verdik. Toplarımız bakalım fullenmiş mi? 11 seviye, şu 11 seviye, şu 11 seviye, şu 11 seviye. Şunu geliştirmiyoruz abi. Birisini daha geliştirebilirdik aslında ya. Bunu neden geliştiremiyoruz? Neden geliştiremiyoruz arkadaşlar? Tamam, hemen bakalım. Başka hangi top? Aa, bu top fullenmemiş ya. Çocuk. O top fullenmemiş. Tamam. O topu da fullleyelim arkadaşlar. Zaten bir tane bu top ve bir tane de bu top kaldı. Bunu şimdi fulllemeyelim. Ordumuz yok. İksirimiz gidecek arkadaşlar. Düşmanlar alacak iksirimizi. Neden alsınlar? Zaten duvara veremiyor arkadaşlar.
Diyor.
Hemen bunun da bitmesine bir zaman varmış. Ve yok yavaş. Ha, 2 saat 26 dakika. Tamam, neyse. Videonun aslında top kulesini bitiriyorum arkadaşlar. Oh, nasıl fullenmiş ya. Ne kadar çok istiyor. Tamam. Çünkü duvarlardan da bir kurtulamadım ya. Duvarlardan kurtulamadım. Yükselte yükselte bitmiyor abi ya. Bir türlü bitmiyor. Azalmıyor da yani. Gözde azalmıyor. Tek gözde çok görünüyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Yükseltelim hepsini. Ganimetimiz çok gitmesin diye hepsini yükselttik. Şimdi 800 binlik ganimeti de altını da harcayalım. Hemen harcayalım. Ve evet, harcadık güzel. Şimdi de artık topu basabiliriz. Yani. Topu bastık. Evet, güzel yükseltmeler yaptık bugün arkadaşlar. Kraliçemiz 14'te 14 seviye yaptık.
Topumuz 10 seviyeydi ve onu BB9'a göre full yaptık. Barbar Kralı 13'e yolladık.
Topu bir topu daha fullledik ve bir diğer büyücü kulesini daha fullledik arkadaşlar. Tabi yani kullanmak için kullanmayı ben çok da uygun görmüyorum arkadaşlar. Zaten 3 günlük bir şey kalmış. Yani kullanmasak da olur. Evet, artık video ganimetimiz de bitti. Videoyu da bitirmek zorundayım arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz
Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.